Merhaba arkadaşlar, yeni ünitemiz hücredeyiz. Bu ünitede önce bir hücrenin yapısından bahsedeceğiz. Hücrenin içerisindeki organellerden bahsedeceğiz. Daha sonra da e, bu organellerin görevlerinden, hücrenin zarından, hücre duvarından bahsedeceğiz. Ama bütün bunlara bir girmeden önce hücreyi ilk kim bulmuş, nasıl görmüş, nerede görmüş, e, bununla ilgili çalışmalar kim yapmış, bu bilim insanlarından bir bahsetmemiz gerekiyor. Şimdi ilk mikroskobu keşfeden bilim insanıyla başlayalım bunlara. Hücrenin keşfi aslında mikroskobun keşfiyle başlamış. Bunu ilk yapan da aslında İngiliz bilim insanı Robert Hooke. Ama aslında ondan önce de bir çalışma yapan Zacharias Janssen adı verilen Hollandalı bir bilim insanı var. Bunun hakkını yememek lazım. Ne yapmış? Mercekleri kullanarak dokuz kata kadar büyütme yapmış. İlk yani hücre gözlemlenmese bile işte sineği, böceği vesaire bunları birazcık daha e, yakından görebilme şansını oluşturmuş. Birincisi buydu. İkincisi ve en önemlisi Robert Hooke. İşte bilinen ilk hücreyi ilk tanımlayan, dile getiren, mikroskobu da ilk e, bulan e, bilim insanımız. bin altı yüz altmış beş yılında bulmuş. Şişe mantarından bir kesit almış ve bunu gözlemleyerek boş boş odalar görmüş. Allah Allah demiş, bu boş odalara ne desek ne desek. Demiş ki madem her tarafı kapalı bunun ismi hücre olsun demiş. Hani filmlerde olur ya, kapatın hücreye diye. İşte o hücre bu hücre. İkinci bilim insanımızdan sonra geçtik üçüncüye. Anton van Leeuwenhoek aslında Hollandalı olan bir kumaş tüccarı bu beyefendi. Ama kumaşları inceleyeyim derken mikroskobu da icat etmiş. Mikroskobu icat edeyim derken bir takım canlıları da görmüş. Enteresan bir hikayesi var. Neleri neleri görmüş? Bakterileri, sonra tatlı suda yaşayan tek hücreli canlılar yazalım. Bir de sperm hücresini gözlemleme şansını bulmuş. Şimdi bundan sonraki bilim insanımız ise Robert Brown. Robert ise e, hücrenin içerisinde birazcık yoğunlaşmış. Hücrenin içerisinde küçük ve yoğun yapıdaki dairesel bölgeler görmüş. Hmm, demiş, bu da herhalde merkezi bir yer. Bunun ismi çekirdek olsun demiş. Ama tabii şimdi akla gelen çekirdek, işte nükleotitler vesaire, tabii ki bundan bahsetmemiş. Sadece orada merkezi bir yer olduğunu, isminde çekirdek olması gerektiğini söylemiş, o kadar. Peki en son bilim insanımız? Evet, iki tane bilim insanımız kaldı. Birincisi Matthias Schleiden, diğeri ise Theodor Schwann adı verilen iki tane bilim insanımız. Sene bin sekiz yüz otuz sekiz. Bu ikisi de bitki ve hayvan hücrelerini görmüşler. Madem böyle ortak bir şey var, o halde bütün canlıları için ortak bir şey söyleyebiliriz. Demişler ki bütün canlılar hücrelerden oluşur. İşte hücre teorisinin, günümüzde de kabul gören bu hücre teorisinin ilk temelini de atmışlar. Kim?
Şu sondan iki tane bilim insanımız. Hücre teorisinin tam olarak ne olduğunu bir incelememiz gerekiyor. Zira bununla ilgili sorular var. Bir sekizinci bilim insanımız daha var. Bu da e, Rudolf Virchow adı verilen bir bilim insanı. bin sekiz yüz elli sekiz yılında bir hücrenin aslında başka bir hücrenin bölünmesiyle var olduğunu söylüyor. Dolayısıyla hücre teorisinde üç tane bilim insanının ismini bilmemiz gerekiyor. Schleiden, Schwann ve Virchow. Ee, hadi bakalım teoriden bahsedelim. Şimdi hücre teorisinde diyor ki bütün canlılar bir ya da birçok hücreden oluşmuştur. Neden birçok ya da bir diyoruz burada? Çünkü tek hücreler de var biliyorsunuz. Bu birinci kuralımız. İkincisi, hücreler canlıların temel yapısal ve fonksiyonel birimidir. Üçüncüsü, hücreler daha önce var olan bir hücrenin bölünmesi ile oluşur. Peki bu üçünü ilk o zamanlarda işte keşfetmişler ve söylemişler. Zamanla hani bilim ve teknolojinin ilerlemesiyle, mikroskopların gelişmesiyle vesaire iki madde daha eklemişler bu teoriye. Dördüncüsü, hücreler kalıtım materyalini içerir ve bunu yavru hücrelere aktarır. Beşincisi ise, yani şurada bir D N A'dan artık bahsetmişler ama D N A dememişler. Beşincisi, hücreler tüm metabolik olayların gerçekleştiği birimdir. Şu beş maddeyi de bilmemiz gerekiyor gençler. Buraya özetle anahtar kelimelerini yazdım. Zacharias Janssen merceklerle dokuz kat büyütmüş, böceği, börtüyü işte biraz büyüterek görmüş, hücre görmemiş. Robert Hooke ilk hücre kavramını söylemiş. Bir de şişe mantarından ilk hücreyi görmüş. İlk mikroskop buna ait. Anton van Leeuwenhoek kumaşçıydı kendisi, kumaş tüccarı. Bakteriyi, tek hücreliyi, bir de spermi görmüştü. E, Schleiden bitki ve hayvan hücresini incelemiş. Kiminle birlikte? Schwann'la birlikte. Ş, Ş ikisini hatırlayın. Bunlar hücre teorisinin kurucuları. Kiminle birlikte? E, Virchow'la birlikte. Yani şu üçü hücre teorisinin kurucusu. Virchow ne demişti? Her hücre bir bölünmeyle oluşmuştur bir önceki hücreden. Brown ise e, çekirdeğin varlığını ilk keşfeden bilim insanıydı. Brownie'den hatırlayabilirsiniz. Ne? Çekirdekli brownie. Mikroskopun çeşitlerinden bahsedeyim bir de. Mikroskoplar iki çeşit. Yani bir tanesi ışık mikroskobu ilk keşfedilen, diğeri ise elektron mikroskobu. Işık mikroskobu gerçek boyutunu yaklaşık bin kez kadar büyütüyor. Hani iyi bir büyütme ama öyle her canlıyı da göremiyoruz. Nihayet bin dokuz yüz ellili yıllarda elektron mikroskobu keşfedilmiş ve asıl hücre içindeki organellerin çoğu vesaire bununla birlikte gözlemlenmiş. Yani ışık mikroskobuyla bitki hücreleri, hayvan hücreleri, organellerden büyük olanlar ne mesela? Mitokondri, kloroplast. Hani bunlar gözlemlenebiliyor ışık mikroskobuyla ama Bir de bakteri yazalım şuraya. Ama işte hücrenin içerisindeki o küçük organellerin çoğu, virüslerin çoğu, e, organelleri oluşturan moleküller veya atomlar, işte bunlar sadece elektron mikroskobuyla gözlemlenebiliyor. Şimdi sıra geldi en önemli ayrımımıza. Biz bütün canlıları prokaryot ve ökaryot hücre olmak üzere ikiye ayırırız. Peki bunu yaparken kriterimiz nedir? Prokaryotlarda da D N A var, ökaryotlarda da D N A var. D N A olmayan bir canlı yok zaten ama ökaryotlarda D N A bir çekirdeğin içerisinde. Prokaryotlarda ise D N A çıplak bir şekilde sitoplazmada bulunuyor. O halde ökaryotlara diyeceğim ki çekirdek var, prokaryotlara diyeceğim ki çekirdek yok. Peki o halde ne diyebiliriz tanımlarken? Çekirdeği olan canlılar ökaryottur, çekirdeği olmayan canlılar ise prokaryottur diyebiliriz kabaca. Bunun haricinde organellerle ilgili bir kriterimiz de var. Prokaryotlarda tek bulunan organel ribozom. Ribozom aslında bütün canlılarda olan bir şey. Yani ribozom burada da var tabii ki. Ama prokaryotların tek organeli ribozomdur ve ribozom da zarsız bir organeldir. O halde şimdi tanımımı yapıyorum. Diyoruz ki zarla çevrili çekirdek ve organelleri olmayan hücrelere prokaryot diyoruz. Ökaryotta ise tam tersi. Zarla çevrili çekirdek ve organelleri olan, tabi zarsız organelleri de var. Böyle hücrelere ise ne diyormuşuz? Ökaryot. Şu halde hangisi daha gelişmiş oluyor? E tabii ki ökaryot. Ne diyebiliriz? Ee, çok gelişmiş diyebiliriz. Prokaryot ise ne diyelim buna da? Mesela şu benzetme de olabilir. Pire, affedersiniz öküz. Hangisi daha gelişmiş gibidir? E, öküz tabii ki. Dolayısıyla ökaryot daha gelişmiş. Ha, bu arada pire de tabii ki bir ökaryottur. Peki prokaryotlara örnek verelim. Bir de ökaryotlara örnek verelim. Son derece kolay. Prokaryot denince aklımıza sadece bakteri ve arkeler gelecek. Ökaryot denince geriye kalan bütün canlılar. Bütün canlılar. Yani ne ne oluyor bu? İnsan, hayvan, bitki, mantar, protista, bunların hepsi neymiş? Ökaryotmuş. Şimdi ünitenin asıl konusuna aslında şimdi geldik. Şu ökaryot hücreden bir tane çizeyim. Yuvarlak çizdiğime göre muhtemelen hayvan hücresi. Ne ne var? Kabaca söylüyorum. En dışarıda bir kere hücre zarımız var.
Birazcık içe doğru geçtik. Burası ne? Sitoplazma. E, sitoplazmanın içerisi bir sürü organellerle dolu. Birim birim birim. Bu organelleri göreceğiz. Üçüncüsü ise ortada bulunan çekirdek adını verdiğimiz D N A'nın özel bölmesi. Yani üç parça şey anlatacağım sizlere. Bir, hücre zarı, iki, sitoplazma, üç, çekirdek. Evet, bir dedik, hücre zarı dedik ve başladık. Hücre zarı dediğimiz, şöyle hücremizi çizelim. Şurası hücrenin içeriği. Şurası ise dış ortam. Yani hücrenin içeriği ile dış ortamı birbirinden ayıran bir sınır bölgesidir. Bu birinci özelliği. İkincisi ise, şimdi düşünün, şu hücre zarı olmasa ne olur? Yani içindeki sitoplazmayı kim tutar? Dağılmasına engelliyor aslında varlığıyla, değil mi? Bu ikinci özelliği. Şimdi şu bir parça zarı aldık, büyüttük ve şu şekli gösteriyoruz. Yani şunu üç boyutlu olarak düşünün. Şöyle devamını düşünün. E, zarı, e, hücreyi çepeçevre sardığını düşünün. Yapısından bahsedeceğim. Tabii şuraya anahtar kelimelerimizi öncelikle bir yazalım. Birincisine ne dedik? Sitoplazmayı sarar dedik. Hücrenin hem iç ortamını hem dış ortamı muhafaza etmiş olur bu şekilde. İçeriğin dışarıya akmasına engel olur. İkinci özellikten bahsedelim. İnanmayacaksınız ama canlıdır. Canlı olduğunu az sonra ispatlayacağım. Bir başka özellik esnektir. Saydamdır. Öyle bakmayın, burada gördüğünüz gibi mor mor hücre zarları hayal etmeyesiniz. Saydammış su gibi. Ve en önemli özelliği seçici geçirgendir. Aslında şuraya yazacağım ama bence yazmayayım. Direkt şuraya yazayım. Sebebini açıklayayım. Seçici geçirgen. Aslında seçerek geçirdiği için biz canlı diyoruz. Yani bir şeyleri seçebilen canlıdır, değil mi? Öyle her şeyi, önüne gelen her şeyi buradan buraya geçirirse o zaman biz bunun canlılığını iddia edebilir miyiz? Mesela hücre duvarından bahsedeceğiz. O öyle geleni gideni geçiriyor. Ama hücre zarının böyle bir özelliği var. Seçiyor. Lazımsa, yararlıysa içeriye alıyor. Değilse almıyor veya dışarıdan, içeriden dışarıya çıkışlarda da aynı şekilde. Yapısında neler var neler? Birincisi karbonhidratlar. İkincisi proteinler. Üçüncüsü ise yağlar, yani lipidler. Ama en çok ne var derseniz işte şu son ikisi. Şimdi gençler, zar modelleri var, çeşitleri var bunların ama günümüzde en makbul olan akıcı mozaik Zar modeli diyoruz. Bu modeli bize söyleyen iki tane bilim insanımız Singer ve Nicholson adı verilen bu bilim insanları bin dokuz yüz yetmiş ikide söylemişler akıcı mozaik zar modelini. Şu şekil üzerine gördüğümüz zaten bu model ve günümüzde de hala geçerliliği kabul edilen bir model. Hadi ismini birazcık kurcalayalım şimdi. Neden bu iki amca bunlara akıcı demiş, neden mozaik demiş? Akıcı denmesinin sebebi şu hücre zarının yerinde sabit olmayıp sürekli olarak hareket halinde olması. Yani şuraya keşke de yazsaydık, canlıdır dedik ama bir de hareketlidir deseydik. Düşünsenize bakın şu üstteki hani küçük küçük kafalar görüyorsunuz ya, bunlar lipid tabakası. Altta da var. Alttakilerin sadece ilk kısmı gözükmüş. Yani iki sıra yağ tabakası. Yağ yerinde durur mu ya? Hiçbir şey olmazsa böyle düşünün. Yani şu bizim hücremiz, şu hücre zarı ya, bu böyle yerinde sabit durmuyor. Şöyle şöyle kımıl kımıl sürekli olarak hareket ediyor. Hareketi eden ne burada? İşte lipid tabakası. Çift sıra lipid tabakası. Yani aslında bizim hücremizin zarında en çok yağ tabakası varmış. Peki akıcı dediğimiz bu. Mozaik dediğimiz nedir? Mozaik şu. Mor mor gözükenler proteinler. Proteinler yani şu tepeden bakıldığı zaman bir mozaik görüntüsü vermiş. Bu yüzden buna akıcı mozaik zar modeli diyoruz. Peki bu proteinler ne işe yarıyor? Birazcık bundan bahsedelim. İki çeşit protein var aslında. Birisi böyle baştan sona kadar gömüyor, gömülü bir şekilde. Diğeri ise yüzeyde bulunuyor. Şimdi gömülü olanlar, mesela şu ikisi gömülü proteinler. Bunlar buradan bir madde geçişi, geçişine olanak sağlıyorlar. Yani aslında şurada bir kanal oluşturuyorlar. Bu kanalda işte sıkıştırıyorlar veya açılıyorlar. O sırada maddenin buraya geçişine bir şekilde imkan sağlamış oluyorlar. Kanal proteinleri deniliyor bunlara. Peki şu yüzeyde olanlar ne işe yarıyor? Bunlara da yüzeysel protein adını veriyoruz. Bu madde alışverişinde direkt bir görevi yok da ne işe yarıyor biliyor musunuz? Nereden bileceksiniz? Ben size söyleyeyim. Şu protein yazıyorum. Proteine bir şey bağlanmış. Baksanıza tesbih gibi yeşil bir tesbih. Onun ismi karbonhidrat yazıyor şurada. Biz direkt ona glikoz diyelim. Şimdi size zahmet şu iki kelimeyi bir birleştirsenize. Protein, glikoz. Ama önce glikozu söyleyelim. Ben söylüyorum hadi. Glikoprotein. Bu ne işe yarıyor? Bu maddenin işte bekçisi. Yani dışarıdan bir madde mi girmek istiyor? Hop diyor. Sen kimsin diyor. İşe yarar mısın? Zararlı mısın diyor. Veya ilgili hormon geldiğinde veya komşu hücreler ile ilgili iletişimde. İşte bu glikoprotein adını verdiğimiz kim? Bekçi amcamız iş görüyormuş.
Söylemediğim bir tek şurası kaldı. Bak glikolipid yazıyor. Çözün siz. Glikoz var, bir de lipid var. Yani yine şu yeşil tespihimiz glikoz. Lipid dediğimiz ise şu kapalı bacaklı olanlar var ya. O yani bildiğimiz lipid işte. Ne ile ne birleşmiş o halde? Glikoz artı lipid. İsmi neymiş? Glikoz lipid değil. Glikolipid. Niye Z'ye atıyorlar? Daha artistik olsun diye. Ne işe yarıyor bu gençler? İşte bu da tıpkı bizim glikoprotein gibi bu hücrenin seçici geçirgen olmasını sağlayan bir şey. Yani aslında bu da bekçi gibi bir şey. Bu özellikle komşu hücrelerin e, mesela şu bir hücre ya, şurada başka bir hücre daha var ya, e, komşu hücreler arasındaki iletişimi sağlıyor. O halde yazıyorum iletişim. Peki e, komşu hücreleri tanıma, iletişim vesaire vesaire. İşte gençler bu glikolipid ve glikoproteinin bir hücre zarındaki sayısı, yerleşkesi, bunlar o hücreye bir özgürlük katıyor. Bu özgürlük ifadesini bence yabana atmayın. Hep sorarlar bir hücrenin özgürlüğünü, hücre zarının özgürlüğünü sağlayan nedir diye. Aha da bu iki ismi bileceksiniz gençler. Şimdi de şu lipid tabakasını birazcık büyütüp inceleyelim. Hücrede paso aslında bu var değil mi? Yani en çok yer kaplayan nedir? İki sıra lipid tabakası. Bakmayın buna lipid tabakası dediğime, aslında orijinal ismi fosfolipittir. Fosfolipid dediğim neyine? Yapısında lipid olan bir şey olduğu belli. Şimdi şu bir tanesini alıp şuraya yazıyorum. Bunun yapısında iki tane yağ asidi, bir tane gliserol, bir tane de şu bir taneyi de buraya yazayım, fosfat var gençler. Şimdi bunu neye benzetebiliriz? Hani yağları hatırlıyorsanız eğer üç tane yağ asidi bir tane gliserol ile birleşiyordu. Bizim bildiğimiz trigliserit ya da lipid yazayım kısaca. Bunu oluşturuyordu. Artı üç tane de su çıkışı oluyordu. Yani bir tane lipidin yapısında üç yağ asidi ve bir gliserol vardı değil mi? Şimdi şuraya bakın. İki, bir tane gliserol yine var. İki tane yağ asidi var. Yani üçüncüsü yok sadece. Ha bu üçüncünün yerine bir fosfat gelmiş. Yani gençler trigliserite çok benziyor. Şu ayakları var ya, bacakları. Bu iki tane yağ asidi. Şöyle göstereyim. Gliserol ve fosfat dediğimiz yer ise şu kafa kısmında bulunuyor. Bu fosfolipitin bir de su ile ilgili bir sıkıntısı var. Şöyle kafa kısmı suyu seviyor. Suyu seven anlamına gelen hidrofilik ismi kullanılır. Şu bacak kısmı ise ki neydi burası? Yağ asidiydi değil mi? Sizce yağ suyu sever mi? Sevmez tabii ki. Hani yağlı bir bulaşık yıkadığınızı düşünün. İstediğiniz kadar sıcak su koyun. Ne yapıyor? Çözüyor mu onu? Çözemiyor.
Dolayısıyla buraya da hidro su, sevmiyor, fobik ismi kullanılıyor. Suyu sevmediği için şu kuyruk kısmı sudan kaçar. Kafa kısmı ise yani gliserol ve fosfatlı kısmı ise suyu sevdiği için sıkıntı etmiyor, sulu kısma doğru gidiyor. Zaten şu şekle bir baksanıza gençler. Hani bunu büyüttük, şuraya yaptık. Şimdi şurası dış ortam değil mi? E şurası da hücrenin içi, yani sitoplazmanın olduğu yer, yani sulu bir yer. E şurası hücreler arası boşluk, şurası paso su zaten. Şurası da su. Dolayısıyla hücre zarının içe ve dışa yakın olan kısımlarının suyla bir sıkıntısının olmaması gerekiyor değil mi? Zaten öyle değil mi? Baksanıza, kafalı kısım hücre dışına yakın, iç kısımda da yine kapalı kısım hücre içine yakın. Yani çift sıra olmasının asıl sebebi aslında bu. Şurası sulu ortam. Bakın atmışlar kafayı dışarıya. Şurası da sulu ortam, yani hücre içi. Burada da kafalar suyla muhatap. Ama şu kuyruklu kısma bakın, adeta sudan kaçmış. İçeriye doğru saklanmışlar. İşte bu şekilde aslında düzenli bir dizilim söz konusu olmuş. Evet, şekil üzerinde anlatmadığım, bakıyorum bir tek kolesterol var. Şöyle sarı sarı gösterilmiş. Kolesterol dediğimiz bir steroid çeşidiydi değil mi? Bu kolesterol, bakmayın burada gösterildiğine, sadece hayvan hücrelerinin zarında bulunur. Ne işe yarıyordu bu kolesterol? Dayanıklılık katıyordu hücre zarına. Peki şimdi şöyle yapalım. Anahtar kelimelerimizi hızlıca yan tarafa bir yazalım. Bildiğimizden emin olalım. Özgüvenimiz yerine gelsin. Önce çift sıra fosfolipidlerimizi yazalım. Çünkü en çok bundan var. Çift sıra dedik. Şöyleydi. Bunu hemen hatırlayalım. Şu kısımlar suyu sevmiyordu. Hidrofobik. Kafa kısımları suyu seviyor. Hidrofilik. Peki gömülü gömülü proteinler var. Proteinler iki şekilde bulunuyordu. Ya kanal proteinleri ya da bileşik halde bulunan proteinler. Ki bunlar ney neydi? Glikoproteinler vardı. Bunlar hücre zarında bekçilik yapıyordu. Peki bir de bunun gibi bekçilik yapan bir şey daha vardı. O da glikolipid. İşte sorarlarsa hücre zarının özgürlüğünü sağlayan, seçici geçirgenliğini sağlayan hangisidir diye bu iki molekülü adınız gibi bilmeniz gerekiyor. Hem akıcı demiştik hem de mozaik demiştik. Mozaik görüntüsüne sebep olan şu proteinlerdi. Akıcı dememizin sebebi ise fosfolipidlerin hareketli olması. Seçici geçirgen dememizin sebebi ise işte şu glikoprotein ve glikolipid, bunlar seçerek ancak alabiliyorlardı. Bu özelliği sayesinde de hücre zarına canlı diyorduk. Şeffaftı, iki ortamı birbirinden ayırıyordu, esnekti. Son olarak kolesterolü de yazdık. Bu bir yağ çeşidi, steroid çeşidiydi. Hücre zarına dayanıklılık katıyordu. Sadece hayvansal hücre zarlarında bulunuyordu.
Madde geçişlerinden bahsedeceğiz şimdi de. Madde geçişlerinde bazı maddeler bazı maddelere göre daha hızlı geçerler. Bunların sebeplerinden ve isimlerinden bahsedelim. Şimdi monomerler daha hızlı geçer. Neye göre? Mantıklı cevabı nedir? Polimere göre. Küçük olan mı daha hızlı geçer, büyük olan mı? Tabii ki büyük olan, özür dilerim. Tabii ki küçük olan daha hızlı geçecektir. Peki polimer yazdık şuraya. Yağda çözünen vitamin hangi vitamine göre daha kolay geçer? Yağda çözünmeyene göre. Bunun sebebi ne? Çünkü baksanıza şu hücrenin zarına, çift sıra yağ. E şimdi vitaminleri biz ikiye ayırmamış mıydık? Yağda çözünenler yani adek, bir de suda çözünenler yani bıcı bıcı. E hangisi daha rahat geçer? Adek tabii ki yağı görür görmez çözünür, rahat bir şekilde karşıya geçer. Yağı çözen moleküller mi peki daha hızlı geçer yoksa yağı çözemeyen mi? Yine aynı mantık. Yağı çözen dediğim nedir? Mesela organik eriticiler. Ney ney bunlar? Alkol, eter, kloroform. Bunlar tehlikeli maddelerdir. Çünkü alkol geldi diyelim buraya. Müsaade istemez glikoproteinden, hücre zarından. Ne yapar biliyor musunuz? Yapısına zarar verir, canı istediği kadar girer çıkar. Dolayısıyla yağı çözen dediğimiz şu maddeler yağı çözemeyenlere göre daha rahat geçiyor, rızasız geçiyor çünkü. Peki nötr haldeki bir molekül mü yoksa iyon haldeki mi daha rahat geçer? Nötr haldeki. Diyelim ki iyon halde, e iyonsa eksi yüklüler artı yüklülere göre daha hızlı geçerler. Son olarak bir not var. Solunum gazları yani şu bizim oksijen ve karbondioksit çok rahat bir şekilde, hızlı bir şekilde içeriden dışarıya, dışarıdan içeriye geçebilir. Son olarak hücre duvarından bahsedeceğim. Ee, bir önce yol haritamızı çizelim. Ünitemizin adı neydi? Hücreydi. İlk önce hücrenin zarından başlayalım demiştik. Sonra içine girelim sitoplazmasına. En sonunda çekirdeğine yani yönetici molekülüne bakalım dedik. Şimdi bu hücre duvarı bu yolun neresinde? Hücre zarı her hücrede var. Sitoplazma her hücrede var. Çekirdek ise ökaryotlarda var sadece. Hücre duvarı dediğim bazı hücrelerin hücre zarının da üzerinde bulunan bir duvardır. Şimdi hangi hücrelerde var? Önce onu bir söyleyelim. Birincisi bitki hücrelerinde. İkincisi mantar hücrelerinde. Üçüncüsü ise bakterilerde bulunur. Ha, bir de bazı arkelerde.
Şimdi bunların yapısından birazcık bahsedelim. Birinci özelliğimiz ne diyeceğiz? Hücre zarının da üzerinde bulunuyor. Şu kısımdır diyeceğiz. Yani hücre zarını çevreler. Peki amacı nedir bunun? Dayanıklılık sağlar. Asıl görevi budur. Dayanıklılık sağlar da acaba hücre zarı gibi bu da canlı mıdır? Hayır, cansızdır. E bu yüzden seçici geçirgendir diyebilir miyiz? Seçici geçirgen asla değildir. Mesela şurada geçitler vardır. Bu geçitlerin ismini bilmeniz gerekiyor. Plazmodesmata. Şimdi bu geçitler öyle bir şey ki buraya bir madde gelse, şuradan içeriye girmeye çalışsa giriverir. Yani kimse hani glikoprotein, glikolipid gibi bir molekül olmadığı için kimse buna hesap sormuyor. Canı isteyen giriyor, canı isteyen çıkıyor. Ha, şurada bir engelimiz var ama orayı karıştırmayalım şimdilik. Yani hücre zarı engel dediğim. Peki cansız, seçici geçirgen, esnek midir acaba? Esnekliği de mevcut değil. Şimdi gençler hangi canlılarda bulunuyordu? Şimdi de onu yazalım. Birincisi bitkiler. İkincisi mantarlar. Üçüncüsü ise bakteriler. Peki bunların yapısındaki hücre duvarlarının içeriğini de bilmeniz gerekiyor. Bitkilerdeki selüloz. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Ha, selüloza ilaveten bazılarında lignin veya süberin de bulunabilir. Ama her bitkinin hücre duvarında illaki selüloz var deriz. İkincisi mantar. Mantarlarda hücre duvarında kitin bulunur. Bu da bir polisakkarit çeşididir ve azotludur. Bakterilerde ise peptidoglikan. Nedir bunun asıl iç yüzü? Peptit zaten proteini anımsatıyor size, bağının ismi. Gliko ise karbonhidrat, glikoz diyelim. İkisinin bileşiminden oluşmuş bir yapı. Arkelerin bazılarında var, bazılarında yok. Selülozla ilgili bir hatırlatma yapalım. Bildiğimiz gibi selüloz sindirecek enzim bizde mevcut değil. Yani bağırsaklarımızdan geçiyorsa, bir bitki yemişsek en son ve geçiyorsa selüloz olduğu gibi çarpa çarpa gidiyordu. Sadece bunu sindirebilen enzim otçul hayvanların e, sindirim sisteminde bulunan selüloz sindirici bakteri. Yani otçullarda da yok bu enzim. Onların bağırsağında bulunan selüloz sindirici bakterilerde var. Onlar sayesinde sindirebiliyorlar. E, bizde dediğim gibi böyle bir şey mevcut değil. Sadece bağırsaklarımızı hareketlendirme konusunda işe yarıyorlar. Evet, hücre zarını, hücre duvarını bitirdik. Bir sonraki videomuzda e, sitoplazma ve sitoplazmada bulunan organelleri işleyeceğiz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.